Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı keyifli ve sonucu harika bir katmer poğaça hazırlayacağız. Umarım sizler de benimle birlikte bu katmer poğaçayı dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaçanın hamuru için iki yüz mililitrelik bardak ölçüsü ile bir su bardağı ılık süt, yüz yirmi beş mililitrelik çay bardağı ölçüsü ile bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir tepeleme yemek kaşığı toz şeker ve bir paket kuru mayayı da ilave ettikten sonra şeker eriyip maya da çözülene kadar karıştırıyorum. Karışan malzemelerin üzerine öncesinde elemiş olduğum beş su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Öncelikle büyük bir bölümünü ilave edip üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Tarifte kullanacağınız un miktarı unun markasına, cinsine ve kalitesine göre değişkenlik gösterecektir. Lütfen sizler de benim gibi ununuzu kontrollü ilave ediniz. Ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur elde ettikten sonra artık tezgahta beş altı dakika daha yoğurabiliriz. Hamur olması gereken kıvama geldi. Kesinlikle katı, sert bir hamur yoğurmuyoruz. Yumuşacık, pamuk gibi olmalı. Bakın kıvamı tam da bu şekilde. Şimdi tezgaha alıp beş altı dakika boyunca yırta yırta ve katlaya katlaya yoğuruyorum. beş su bardağından da iki yemek kaşığı kadar un arttırdım. Evet, yoğurma işleminde de ekstra un ilavesi yapmıyorum. Hamuru beş dakika boyunca yoğurduktan sonra toparlıyorum ve üzerine bir poşet kapatıp on dakika boyunca dinlendiriyorum. Bu işlemi isterseniz yapmayabilirsiniz fakat rahat açılıp şekil alması için mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor. on dakikanın ardından hamur yeteri miktarda dinlendi ve kendini saldı. Dinlenen hamuru on altı parçaya ayırıp eşit büyüklükte olacak şekilde bezeler oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum bezelerin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum ve oluşturduğum bezeleri bir tepsiye yerleştirip üzerini kapatıyorum ve bir on dakika daha rahat bir şekilde işlem görebilmesi için dinlendiriyorum.
Lütfen bezelerinizin üzeri kesinlikle hava almasın. Bu şekilde dikkatlice kapatalım ve o şekilde dinlendirelim. on dakikanın ardından artık bezeleri işlem için hazırlayabiliriz. Bezeleri tezgaha aldıktan sonra un ya da yağ kullanmadan bu şekilde parmak uçlarımla bastırarak esnetiyorum ve bir oklava ile istediğiniz büyüklükte ve genişlikte açabilirsiniz. Ben videoda gördüğünüz boyutta açmayı uygun gördüm. Dilerseniz daha da büyük hazırlayabilirsiniz. Açtığım hamurları bu şekilde dikdörtgen forma getirdikten sonra artık üzerine oda ısısında beklemiş bir yemek kaşığı tereyağından bir miktar sürüyorum. Tereyağını sürdükten sonra videoda da gördüğünüz gibi katlıyorum. Her birine aynı işlemleri uyguladıktan sonra tekrar tepsiye yerleştirip yağın donmasını bekliyorum. Evet, bütün bezeleri aynı şekilde hazırladım. Dilerseniz daha fazla tezgah üzerinde avuçlarınızla tezgah arasında inceltip uzatabilirsiniz beze parçalarını. Şimdi tepsiye yerleştirip aynı az önceki gibi üzeri kapalı şekilde dinlendiriyorum. Hamurları bu şekilde üzerini iyice kapattıktan sonra buzluğa alabilir ya da buzdolabının içerisinde vaktiniz varsa dinlendirebilirsiniz. Vakti olmayanlar buzlukta hızlıca dondurabilir. Gördüğünüz üzere hepsi dondu. Şimdi videodaki gibi oklava ile önce böyle bir baskı yapıyorum. Sonra enine boyuna esnetiyorum. Hamurunuzu açılabileceği kadar ve dilediğiniz büyüklükte açtıktan sonra içerisine dilediğiniz iç malzemeyi ilave edebilirsiniz. Ben orta yağlı bir peynir kullandım. Eğer peynir sulanmasın, içi sulu sulu kalmasın diyorsanız mutlaka lor peyniri kullanmalısınız. Evet, gördüğünüz üzere poğaçaya şekil vermemiz oldukça kolay. Hızlıca bütün hepsine aynı işlemi uyguluyorum ve tepsiye yerleştirip dinlenme aşamasına geçiyorum.
Poğaçaların tamamı hazır olduktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye belli aralıklarla yerleştiriyorum. Her birinin üzerine jiletle iki kere kesiyorum. Dilerseniz kesmek zorunda değilsiniz. Üzerine direkt susam ya da çörek otu dökebilirsiniz. Çizikler atmış olduğum poğaçaların üzerini yine bir poşetle kapatıyorum ve tepsi mayası gelene kadar dinlendiriyorum. Fakat benim vaktim yoktu. Eğer başta gördüğünüz poğaçanın daha gözeneklisini ve daha katlısını istiyorsanız mutlaka bir yirmi yirmi beş dakika kadar dinlendirmelisiniz. Ben ortalama on beş dakika kadar dinlendirebildim. Hemen üzeri için bir adet yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı sütü iyice karıştırıp her birinin üzerine bolca sürüyorum ve bu esnada sürmeye başlamadan evvel fırını yüz seksen derece önceden ısıtmaya başlıyorum. Evet, poğaçalar artık hazır. Fırında ısındı. Alt rafa yakın olacak şekilde poğaçaları fırına veriyorum. Ben fırını fanlı şekilde çalıştırdım. Dilerseniz fansız ayarda da pişirebilirsiniz. yüz seksen derece ayarda ortalama otuz beş kırk dakika boyunca pişirdiğim poğaçalar artık hazır. Sizlerle birlikte şimdi fırından çıkartıyorum ve yenilebilecek sıcaklığa geldiğinde yumuşaklığını sizlerle birlikte test ediyorum. Dışı çıtır çıtır pul pul dökülüyor ve içi kat kat gözenek gözenek inanılmaz lezzetli bir poğaça tarifi. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.